Coinkolik'ten herkese selamlar. 6 Şubat 2023 Kahramanmaraş merkezi yaşadığımız deprem felaketi sonrası hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı, yaralılarımıza da acil şifalar diliyoruz. 6 Şubat 2023 tarihinde yaşadığımız 7,7 ve 7,6'lık iki büyük deprem felaketi sonrası 10 ilimiz ağır hasar alırken depremin şiddeti Suriye ve Lübnan'a kadar hissedildi. Binlerce vatandaşımızın yaşamını yitirdiği bu felaketin ardından neredeyse tüm dünya ülkeleri Türkiye için tek yürek oldu. Depremin yaşandığı ilk günden bu yana dünyanın dört bir yanından birçok kurum, kuruluş ve birey yardım çağrılarını ve bağışlarını AFAD, Ahbap, Kızılay gibi kurum ve kuruluşlar üzerinden deprem bölgelerine iletti. Dünyanın dört bir yanında düzenlenen bu bağış kampanyaları arasında en çok ilgi görenlerden biri de kripto bağış kampanyaları oldu. Web3 Teknolojileri Derneği ve 50'den fazla blok zincir katılımcısının sağladığı imza kampanyası sonrası MASAK'la görüşen Haluk Levent, kripto bağış amacıyla kripto cüzdan oluşturdu. Ahbap platformunun oluşturduğu kripto cüzdanı sonrası birçok yardım kuruluşu ve düşünce lideri de kripto cüzdan oluşturarak bağış toplamaya başladı. Bu gelişme sonrası önde gelen kripto varlık platformlarımız Paribu ve BTC Türk yardım kuruluşlarına bağış yapabilmesi için kripto para cüzdanları oluşturulmasına ön ayak oldu. Kripto bağış cüzdanı açılan kurumlar arasında Ahbap, AFAD, İhtiyaç Haritası, TOG ve Kızılay yer aldı. Dünya çapında birçok kripto topluluğu bu kripto cüzdanlara bağış gerçekleştirdi. Peki kimler bu zor günümüzde bizimle dayanışma içerisinde oldu? Dilerseniz birlikte göz atalım. Global kripto topluluğundan gelen ilk bağışlar Avalanche, Bitfinex, Tether, OKEx, MEXC, Huobi, Bitget, Gate.io, Bybit, BingX, The Sandbox, KuCoin, iCrypex, Bitci, Paribu ve BTC Türk tarafından gerçekleştirildi. Daha sonrasında geniş bir kitleye yayılan bu bağış kampanyasına Uniswap kurucusu Hayden Adams'tan Socios kurucusu Alexander Dreyfus'a kadar birçok isim destek oldu. Bu projelerin yanında Curve Finance, Waves topluluğu ve adını sayamadığımız birçok kripto topluluğu yer aldı. Yapılan bağışlar arasında en dikkat çeken ve tepki toplayansa Vitalik Buterin oldu. Türk Ethereum topluluğu Vitalik Buterin'e ulaşarak kripto bağışlarının artması yönünde bir adım atmıştı. Buterin'e Türkiye'de yaşanan depremin yarattığı hasarın çok ciddi olduğu yönünde bilgiler verilmiş ve yardım kampanyalarına destek olması istenmişti. Ethereum kurucusu da bu çağrılara sessiz kalmayarak yardımda bulunmuştu. Fakat yaptığı bağış birçok kişiyi şaşkınlığa uğrattı.
Ahbap Derneği'nin kripto bağış hesabına bir Ethereum yollayan Buterin geniş kitleler tarafından tepki çekti. Dünya çapında NFT çalışmalarıyla tanınan dijital sanatçımız Murat Pak, Vitalik Buterin'in yolladığı bir Ethereum'luk bağışı kendisine geri gönderdi. Bu gelişmenin ardından Buterin 99 Ethereum ve 50 Ethereum olmak üzere iki ayrı bağış daha gerçekleştirdi. Yaşadığımız bu zor günlerde ülkemiz ve vatandaşlarımızla dayanışma içerisinde olan herkese sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Yarın başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.